Şimdi kayısı çiçekleri kurutur geçer. Şimdi şarap düşer canım kızgın bağlara. Şimdi sevdiğimi alır giderler. Güz oturur gözlerime dağlar. Oy bu demiri divri dağlarından ben söktüm lan ben söktüm. Ulan bu divri demirinden ben döktüm lan ben döktüm. Ak bilekte kara kelepçe lan ben döktüm ben döktüm. Bu demiri divri dağlarından lan ben söktüm ben söktüm. O ekmeksiz evliliğin yalnızlığında, o kınasız parmaklığın hırsızlığında, kelepçemin karasında bir ak güvercin. Uykusuz gecelerin ardından gelir. Bu demiri divri dağlarından ben söktüm lan ben söktüm. Lan bu divri demirinden lan ben döktüm ben döktüm. Ben döktüm ben döktüm. Kore dağlarında tabakam kaldı, mapus damlarında özgürlüğüm. Oy meri kekliğim nedir çektiğim, oy meri nedir çektiğim. Bu dağları delemedim diye bu yolları bana açtırdılar. Suna gibi keçeminim hacizler gitti oy oy meri meri kekliğim oy. Kore dağlarında tabakam kaldı, mahpus damlar özgürlüğüm oy meri kekliğim nedir çektim, nedir çektim.